Evet, makyaj. Makyajı bıraktırmak için ne yapabiliriz? Efendim, değerli kardeşlerim, ateş bizi bekliyor, haberiniz olsun. Bekliyor derken çok üzülerek söylüyorum. Nice aileleri o ateş yakıyor zaten. Yakıyor. Konuşmaktan başka yolu yok. Konuşmaktan başka yolu yok. Başlarken dedik ya efendim, çay sohbeti sürekli söylüyoruz. Şimdi başlarken ne dedik? 20 dakika, yarım saat evin beyi, evin annesi kendileri bir konuşacaklar. Sohbet edecekler. 20 dakika, yarım saat. Efendim, dakika tutmalarına gerek yok. Zaten birbirlerinden o hazzı aldıklarında neyse ben lavaboya gideyim, orada musluk damlıyordu, ben ona bakayım diyecek erkek. Erkek kalkacak. Kadın da diyecek ki çamaşır makinesinde çamaşırlar vardı, ben de onları asayım diyecek, kalkacak. Düş yakamdan, ben senden kurtulayım demeyecek tabii de efendim. Ama o 20 dakika, yarım saat, belki daha kısa süreli haz tamamlanacak efendim. Yani illa mutfak, mutfak diyorum da kadının alanı, illa mutfak değil. Balkon varsa balkonda olur. Yani başa baş olur. Beraber oturursunuz. Ayağınızı, başınızı eşinizin ayağına koyarsınız. Efendim, ayağınızı uzatırsınız. Helaliniz çünkü her şey olur Allah'ın izniyle. Bu bir. İki, hanım kardeşimiz ya da beyefendi kardeşimiz internetten sorulan bir soru. Makyajı nasıl bıraktıracağız? Efendim, konuşarak değerli kardeşlerim. Konuşarak. Şimdi burada küçük çocuklar koşuyor. Yani kız çocuklarımız koşuyor. Daha 4-5 yaşlarından itibaren anlatacağız. Yavrum, ablalar işte makyaj yapıyor. Makyaj yapmanın vücuda da zararı var. Kimyasal alıyorsun vücuduna. Ayrıca dikkat çekiyorsun. Erkekler seni gözlüyor, sürekli bakıyor. Erkekler çok art niyetli efendim. Yani nereden biliyorum art niyetli? Çünkü daha sonra senden ayrıldıktan sonra kızın şurasını gördün mü, kızın burasını gördün mü diye birbirleriyle konuşuyorlar, yorum yapıyorlar. Daha kardeşlerim, daha 4-5 yaşından itibaren yavaş yavaş bıktırarak değil. İşte çay sohbetleri bu.
Efendim tren kaçtı ise 15-20 yaşına gelmişse, 12, 13, 14 yaşına gelmişse ne yapacağız? Efendim, biraz canımız yanabilir, biraz vakit geçebilir. Sabırla izah etmeye devam edeceğiz. Çay sohbetlerini izah ederken o şartlarında aman o şartların dışına da çıkmayalım. %70 siz dinleyeceksiniz, siz konuşmayacaksınız. %70 dinleyeceksiniz çay sohbetinde. Efendim, başka? Hazır çocuk geldi, hazır kız geldi. Ben şuna bir anlatayım da bunu buradan uzun uzun efendim bir aktarayım da kulağına sokmuş olayım. Bu olmaz. Bunu hazır yakaladım, şu konuyu buna bir anlatayım, bu olmaz. Soru, cevap, soru, cevap, soru, cevap. Bakın, şöyle söyleyeyim. 3-4 dakika konuştunuz. Sonra 3-4 dakika daha konuşursunuz. Sonra 3-4 dakika daha karşılıklı. Ama 3-4 dakika da uzun bir zaman ha, söyleyeyim. 1 dakika 2 dakika konuşun. O birer dakika 2 dakikalık konuşmalar belki yarım saati bulabilir. Konu güzel olursa. 1 dakika 2 dakikayı siz konuşarak geçirmeyin. Çünkü dikkat dağılıyor. Çocuk annemin sözü bir bitse, babamın sözü bir bitse noktasına geliyor. Yani bu çay sohbetleri nasıl olmalı? Çay sohbetleri çocukla soru cevap yönlü gitmeli ve daha çok çocuk konuşmalı. Efendim, şimdi bazen aileler şöyle yapıyor. Çocuğun yanına gidiyor. Çocukla konuşmak istiyor. Çocuk konuşmak istemiyor. Niye? Çünkü daha öncesinde çocuğun hoşuna gitmeyen konuşmalar olmuş. O yüzden diyorum 3-4 yaşında başlayacak bu. Kız çocuklarımıza tesettürü 3-4 yaşından itibaren sevdirin. Başına başörtü sürekli değil. Koyun, çocuk bunu bilsin. Ama hocam küçük. Bak sevgili kardeşim. Alışıyor. Alışıyor. Evde bazı hanım kardeşlerimiz efendim taytla geziyor. Efendim helalim. Bunlar benim çocuklarım. Çocuklarım da bana mahrem. Hatta oğlu değil kızı bile olsa. Oğlu varsa zaten öyle gezmemeli. Kızı bile olsa hanım kardeşim ne yapıyorsun biliyor musun? Aha o yavruya örnek oluyorsun. Sen taytı dışarıda giymezsin ama o çocuk dışarıda giymeye özenebilir. Sonra bu çocuk bunu nereden alıştı diye canın sıkılır, üzülürsün.
Efendim, bak burada küçücük kızcağız başına başörtüyü koymuşlar maşallah. Böyle alıştıralım. Böyle alıştıralım. Efendim, biz de kötü örnek olmayalım. Küçük yaşlarda, niye diyorum küçük yaşlarda? Çünkü çocuğun küçük yaşlarda anneye babaya direnci pek olmaz. İleriki yaşlarda olur. Niye? Bu gavurdan öğrenir. Bir. İki, işte cinayetin büyüğü diyeceğim. Anne baba öyle tutarsız davranır ki, anne baba öyle özensiz konuşur ki, bazen hakaret eder, bazen küfür eder, çekilin lan şundan der. O çocuk bir daha babayı da saymaz, anneyi de saymaz. Sürekli ısrarla neyi vurguluyorduk sohbetlerimizde? Mahmud Efendi Hazretlerine konuşur gibi konuşacağız. Ya bunlar Allah'ın kulu değil mi? Çocuklar. Bu çocukları Allah bize vermedi mi? Emanet vermedi mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, erkek için diyeceğim şimdi. Hanımlarınız sizin emanetiniz demedi mi? Bunu söylemedi mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Niye böyle dikkatsiz konuşuyoruz? Niye hakaret küfür ediyoruz? Ya da hanım kardeşlerimiz eşlerine niye dikkatsiz konuşuyor? Ne oluyor? Bir, anne babanın birbirine dikkatsiz konuşmalarından, bazen hakaret küfüre varan konuşmalarından, anne babanın birbirlerine, anne babanın sonra çocuklarına dikkatsiz, özensiz konuşmalarından, çocukların gözünde babanın ve annenin saygınlığı bitiyor. Bari küçük yaşlarda öğretelim de bir şey vermiş olalım. Sonra saygınlığımız biterse bitsin <laughs> demeye getirmiş gibi oluyorum. Allah korusun ya Rabbim. Biz saygın davranırsak çocuk da saygın davranır. Ya hayran kaldım ya. Bir baba oğluyla konuşuyor telefonda, efendim, ya oğlum senin de keyfini kaçırdım, lütfen kusura bakma falan filan diyor. <laughs> Duydum. Ondan sonra beraberiz çünkü. Ya dedim maşallah ya. Vallahi billahi. Efendim, oğlum senin de keyfini kaçırdım, kusura bakma lütfen filan dedim. Ne dedi? Şunu dedi. Hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Yani çocuk, aradım onu. Arkadaşlarıyla beraberdi. Biraz sayıp dökmedi ha, kötü konuşmadı. Peş peşe birkaç şeyi sordu. Efendim, o çocuğun güzel ortamını dağıttım mı acaba diye kaygılandım. Bakın şimdi peşinden ne geliyor? Burayı dikkatle dinleyin lütfen.
Efendim. Sonra diyor çocuğun keyfini kaçırdım, moralini bozdum diye düşündüm diyor. O yüzden öyle söyledim diyor. Efendim. <laughs> O da bana işte gerekçesini, aklıma başka bir şey geldi. Peşinden onu söyleyeceğim de başka bir örnek geldi. Sonra marifet diye söylemedi ama gerçekten. Hocam aynısını da oğlum bana söyledi diyor. Yok baba ya, ben senin keyfini kaçırdım sanki. Ya maşallah subhanallah. Ya Müslümanız ya. Ya Müslümanız ya. Şu argoyu ağzımızdan atalım. Yakışıyor mu Müslümana ya? Baba ben senin belki keyfini kaçırmış olabilirim. Subhanallah. Nasıl davranırsan öyle karşılık alırsın değerli kardeşlerim. Şimdi makyajla ilgili soru soran kardeşimize bu cevabı vermiş olmuyoruz. Genel konuşmuş oluyoruz ama makyaj minvalinde de konuşmaya devam ediyoruz. Burada 3-4 yaşında başlayacağız çocuklara her şeyi anlatmaya. O yüzden anne çalışmamalı. O yüzden Efendimiz Mahmud Efendi Hazretlerine konuşur gibi. Eşimize konuşurken de efendim çocuklara konuşurken de. Hani bunu hep söylüyoruz ya. Hocam ben o kadar ağdalı dil kullanamam ki ben nasıl kullanacağım o cümleleri? Hayır kardeşim, sen konuşuyorsun. Dışarıdaki insanlara güzel konuşuyorsun. Evdekilere niye öyle konuşuyorsun? Bak bu çocuklar büyüyünce sana böyle karşılık verecek. Ha? Başka? Dışarıdakilere konuşuyorsun. Başka? Maşallah. Aferin işte. Şimdi çok güzel <laughs> oldu. Başka ney? Efendim şu. Mahmud Efendi Hazretlerini görüyormuş gibi efendim çocukla konuşuyorsan da büyükle konuşuyorsan da o şekilde değerli kardeşim. Ha çocuğun yaşı büyükse, şimdi çocuğun yaşı büyükse dikkatsiz konuşmalar geçmiştir, özensiz konuşmalar geçmiştir. Çocuk kaba konuşmadan, argodan, küfürden bıkmıştır. Anne babayla köprüleri atmıştır. Ama bir şey söyleyeyim. Aynı şekilde geri gelin, dikkatli konuşmalar, rencide etmeden yapacağınız konuşmalar, çay sohbetleri, yanlarına giderek korsan konuşma değil. Evin beyi, evin hanımı otursun, yavrum çay içiyoruz, gelir misiniz siz de deyin. Bir süre sonra hemen değil, onlar da gelecek. Eğer o tatlı muhabbet sürecini yakalarsanız çocuğunuz sizi dinler. Önce biz yapacağız. Ne dedik? Yapmazsan yaptıramazsın. Argo cümle kullanırsan çocuklar aynısını kullanır. Bir gün sana da kullanır.
Önce biz düzelteceğiz. Kırmamaya özen göstereceğiz. Vallahi görürsünüz sizi kırmamaya çalıştıklarını.